Türkiye Cumhuriyeti Londra Büyükelçisi Sayın Osman Koray Ertaş. Türkiye Cumhuriyeti Londra Büyükelçisi Sayın Osman Koray Ertaş. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Genel Müdürü Sayın Tuba Korkmaz. Türkiye Cumhuriyeti Londra Büyükelçiliği Eğitim Müşavir Vekili Sayın Duygu Altıntaş. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Londra Temsilciliği Muavin Konsolos İsmail Şahinoğlu. Her yıl on dokuz Mayıs bir araya gelmek, bağımsızlık ruhunu yaşatmanın ve geleceğe umutla bakmanın gururudur. Birlikte kutlamak, aynı inancı paylaşmanın en güzel ifadesidir. Türk Toplumu Futbol Federasyonu Başkanı ve Yönetim Kurulu olarak bu anlamlı ve değerli günü ev sahipliği yapmanın sizlerle birlikte gururunu yaşıyoruz. Bugün milletimizin değerini değiştiren büyük bir adımın on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılın dönümünde Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı hep birlikte kutlamanın onurunu yaşıyoruz. on dokuz Mayıs yalnızca bir tarih değildir. Bağımsızlığa atılan ilk adımın, gençliğe duyulan güvenin ve geleceğe verilen sözünün adıdır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bugünü gençliğe emanet etmesi bizlere büyük bir sorumluluk yüklemektedir. Gençlerimiz ülkemizin yarını değil bugünüdür. Spor ise onları disiplinli, sağlıklı, ahlaklı ve özgüvenli bireyler olarak yetiştirmenin en etkili yollarından biridir. Bu nedenle okullarımızda başlayan spor kültürü sadece bir etkinlik değildir, bir yaşam biçimi olarak görülmelidir. Türk Toplumu Futbol Federasyonu olarak biz de futbolu sadece bir oyun değil, gençlerimizi bir araya getiren, onları birbirine bağlayan güçlü bir değer olarak görüyoruz. Hedefimiz tüm gençlerimizin futbol başta olmak üzere sporun her alanında eşit imkanlarla buluşmasını sağlamak, onları hem sahada hem hayata güçlü bireyler olarak yetiştirmektir.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında düzenlenen bu anlamlı törenin hazırlanmasında emeği geçen herkese en içten teşekkürümü sunuyorum. Başta okul yönetimlerimiz, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz ve Türk Toplumu Futbol Federasyonu olmak üzere organizasyonda görev alan tüm idari kadrolara, teknik ekiplere, antrenörlerimize ve destek personeline minnettarız. Bu özel günü böylesine coşku ve unutulmaz bir atmosferle yaşatmamıza vesile olduğunuz için sizlerle gurur duyuyoruz. Bu anlamlı günde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyor. Gençlerimize ve aziz milletimizi on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı yürekten kutluyorum. on dokuz Mayıs törenimize hoş geldiniz.